Her sabah yeni bir elektrik zammına, her sabah yeni bir doğalgaz zammına, her sabah yeni bir benzin zammına uyanıyoruz. Öyle ki her sabah asgari ücretlinin, memurun kaşıkla verilmiş olan ücretlerinin kepçeyle geri alındığını hep birlikte yaşıyoruz. Öyle ki üç gündür Isparta'da, Isparta'da elektrik yok. Öyle ki organize sanayi bölgelerine günlerce doğalgaz verilemedi, elektrik verilemedi. O zaman sormamız gereken soru açık. Neden? Çünkü iktidar ülkeyi rant cennetine çevirip yatırım yapan değil, enerjide, tarımda, sanayide dışa bağımlı hale getirdi. O zaman çözüm ne? Çözüm üreten, enerjide bağımlı olmayan, yenilenebilir enerjiyle yeşil dönüşümü yapan bir geleceği kurmak. Neden bu kriz yaşanıyor? Çünkü iktidar hak temelli alanlarda özelleştirmeler yapıp halkı karların içerisinde eritmiş oldu. Çözüm, kamuyu yeniden tarif eden hak temelli bütün alanlarda eğitim, sağlık, elektrik, ulaşım, kamunun rolünü yeniden tarif eden bir gelecek.